Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bahtına benim mutfakta otlu kurabiye tarifi var. İşte otlarımız maydanoz, dereotu ve taze soğan kullanıyoruz. Bir demet olacak şekilde maydanoz ve dereotum var. 5-6 dalda ince ince oldukları için taze soğan 5-6 dal kullandım. Daha kalın soğanlarınız olursa daha az da kullanabilirsiniz veya sevmiyorsanız otları değiştirebilirsiniz de kurabiyenin içindeki. Bu şekilde ince ince doğrayıp kenara ayırıyoruz otlarımızı. Ve hemen kurabiyemizin hamurunu hazırlamaya başlıyoruz. 100 gram kadar tereyağı veya margarin kullanacağız. Oda sıcaklığında olacak. Bir yumurta bütün ve bir yumurtanın da beyazını ekliyorum hamuruna. Sarısını eklemiyoruz. Onu üzerine sürmek için ayırıyoruz. Üzerine bir çay kaşığı kadar veya bir tatlı kaşığı damak zevkinize göre tuz ekliyoruz. Bir bardak da kaşar peyniri, rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Tabii benim peynirim, yağım gördüğünüz gibi hava çok sıcak olduğu için oldukça yumuşaktı. Oda sıcaklığında bekletiyoruz dediğim gibi ve bu malzemelerimizi öncelikle bir karıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten malzemelerimiz yumuşak olduğu için hemen kıvam alıyor. Üzerine hazırladığım önceden elenmiş 3,5 bardak unum var. Bazen 3, bazen 3,5 bardak gidebiliyor bu tarife. 3,5 bardak hazır olarak bekletiyorum. Unumun üzerine de bir paket kabartma tozu ekliyorum. Hepsini birlikte karıştırmaya başlıyorum. Zaten çok çabuk toparlanan bir hamur, hemen göreceksiniz. Elinize falan yapışmıyor. Hemen ayrılıyor elimizden. Bu şekilde gördüğünüz gibi unumu kontrollü ekliyorum tabii. Bütün hamur işlerinde yaptığımız gibi hepsini birden eklemiyoruz. Kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Ama dediğim gibi 3-3,5 bardak un yeterli olacaktır su bardağıyla. Hamurumuzun kıvamı oldukça yumuşak oluyor ama çok cıvık olmamasına dikkat edin. Daha sonra hamurumuza hemen doğramış olduğumuz otlarımızı yani yeşilliklerimizi ekliyoruz. Bir turda bu şekilde karıştırıyoruz. Hepsi özleşene kadar, yani otlarımız hamurumuzla özleşene kadar yoğuruyoruz. Artan unumuz, yani yarım bardak kadar unumuz hala yanımızda. Eğer çok cıvık olacak olursa, eklediğimiz yeşilliklerden dolayı hamurunuz cıvıyacak olursa o yarım bardak unu da veya ne kadar arttıysa bir kaşık da olabilir, o unu da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde hamurumuzun kıvamı yumuşak, ele yapışmayan ama cıvık olmayan bir hamur olacak. Dilerseniz şekillendirme aşamasında bu yaptığım gibi avucunuzun ortasına alıp yuvarlak şekil verip bu şekilde tepsiye dizebilirsiniz.
Tabi kurabiye yaptığımızı unutmayalım. Kurabiye boyunda olacak. Yani küçük küçük bölüp parçalar halinde yerleştireceğiz. Ya da dilerseniz bu şekilde hemen kolayca çok şekline önem vermeden açabilirsiniz. Yani düzleştirebilirsiniz ve bir kalıpla kesebilirsiniz. Ben otlu kurabiye yaptığımız için çiçekli kalıp kullandım. Siz dilediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz ya da çay bardağıyla da kesebilirsiniz. Bu gördüğünüz enlilikte olacak. Yani 1 santimden küçük, hatta yarım santimden küçük, ince olacak. Yani kurabiyelerimiz çok fazla kalın yaparsanız kabarık olacaktır. Yine güzel olacaktır ama o zaman poğaça gibi olacaktır. Yani kurabiye kıvamında olmayacaktır. Bu gösterdiğim şekilde inceltebilirsiniz kurabiyelerinizi. Ve hamurumuz bitene kadar şekil verme işlemine devam ediyoruz. Bu gördüğünüz gibi bundan birazcık daha fazla, 5-6 tane daha fazla diğer tepsime de sıraladım ben. O kadar çıkıyor kurabiyemiz. Şu baştakileri poğaça kıvamında birazcık daha iri yaptım. Onların da iç yapısını sizlere göstereceğim. Çok bir değişiklik olmuyor ama ince yaparsanız daha kurabiye kıvamında olacaktır. Birazcık daha büyük yaparsanız otlu poğaçalar elde edeceksinizdir. Bu şekilde üzerine yumurta sarısını ayırmış olduğumuz yumurta sarısını hepsine sürüyoruz. Ve ben üzerini süslemek için hem de lezzet katmak için çörek otu serptim. Siz dilerseniz susam veya çörek otu da serpebilirsiniz yine veya hiçbir şey serpmeden sade olarak da fırına verebilirsiniz. Fırın ayarımızı 180 dereceye ayarlıyoruz ve 15 dakika içinde kurabiyelerimiz pişmiş oluyor. Yine fırın ayarınızı kendinize göre yapabilirsiniz. Yani süresini kendinize göre kontrollü bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Altı üstü pembeleştiği zaman kurabiyelerinizi fırından çıkarabilirsiniz. Bu şekilde benimkiler gayet güzel bir şekilde pembeleşti. Hemen çıkardım. 15 dakika sürdü benim fırınımda kızarması. Fırından çıkan kurabiyelerimizi her kurabiye yaptığımız gibi ilk sıcağı çıkana kadar tepside bekletiyoruz. İlk çıktıklarında oldukça yumuşak olacaktır. Şu şekilde size yakından da göstereyim. Güzelce kabarıyor. Gördüğünüz o yarım santimlik kabarıklık bayağı bir büyüyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde iç yapısını da göstereyim. Bakın oldukça yumuşak bir kurabiye oluyor. Dediğim gibi poğaça eğer birazcık daha kalın yaparsanız bu şekilde poğaça şeklinde de olabilir kurabiyeleriniz. O şekilde de gördüğünüz gibi içini güzelce çekiyor. Hiçbir çiğlik kalmıyor. Gayet güzel pişiyor. Bu da yine poğaça gibi olan kurabiyelerimden birazcık daha kalın. Zaten kabardığı için hemen hemen hepsi poğaça kıvamında olacaktır. Çok daha ince açarsanız o zaman dışındaki çıtırlık birazcık daha fazla olacaktır ama yine içleri yumuşak kalacaktır kurabiyelerinizin.
Şöyle iç yapısını da göstermek istiyorum. Kaşar kullandığımız için tedirgin olabilirsiniz. Eridi mi, dağıldı mı acaba diye. Herhangi bir dağılma olmuyor. Otlarımızda da aynı şekilde herhangi bir dağılma, bozulma olmuyor. Gayet güzel bir şekilde kabaran, yumuşacık kurabiyeleriniz oluyor. İster çay saatinde, hatta kahvaltıya bile hazırlayabilirsiniz. Pikniğe giderken çok kullanışlı olacaktır. O şekilde de hazırlayıp tüketebilirsiniz. Bugünkü tarifim buraya kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Görüşlerinizi lütfen bana yorumlar kısmında iletin. Dönüş yapmaya çalışacağım sizlere. Eğer beğendiyseniz de videomu beğen butonunu tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Abone ol butonundan abone olarak kanalımı desteklerseniz de çok memnun olurum. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.